Gitti değil mi?
Oo, gitti gitti, ucuz atlattık. Ben dün ne içtim öyle ya? Biz nasıl bu hale geldik?
Ya bilmiyorum ne içtin ama çok sarhoştun.
Peki biz yani seninle ben dün ne yaşadık biz?
Merak etme. Aramızda hiçbir şey olmadı. Sadece uyuduk.
Oh tamam.
Şey diyeceğim. Benim anneme gözükmeden çıkmam lazım. Ne yapacağım?
Bilmiyorum ya, bir şekilde hallederiz de.
Of.
Ne oldu kız? Hayırdır? Hayalet görmüşe döndün.
Yo, şaşırdım.
Niye süzüp duruyorsun sen beni? Babanın lüks siteye yakıştıramadın mı? Beğenemedin mi?
İşe geç kaldım ben.
Lan insan babasına bir hayırlı olsun demez mi? Hı? Hem söyle bakalım. Sabahın köründe senin Belkıs Hanımların evinde ne işin vardı?
İşim vardı, hayırlı olsun.
Hacer abla tencereden dumanlar çıkıyor baksana.
Aa, ay ne oluyor ya?
Anlamadım, bir şey oluyor.
Ay dur dur dur. Hii. Ay oğlum aç aç. Şu musluğu da açacağım bana.
Sen iyi misin abla?
Ben iyiyim de. Oğlum hiç anlamadım. Ben nasıl dalmışım böyle? Ha, şu şey nerede? <coughs> Ay ziyan oldu bütün yemek ya. Annen de gelecek birazdan.
Ya abla takıldığın şeye bak. Sen 2 dakikada mantı açan kadınsın. Yetiştirirsin, bir şey olmaz, takılma.
Annem mantı sevmez ki.
Ya anneme ne bakıyorsun? Zevksiz o. Sevilmez mi ya? Arkadaşlarım bir kere yedi senin mantını var ya. Üf, bayıldılar. Her gün dillerinde.
Ya.
Hı.
<coughs> Oğlum o zaman sen çağır arkadaşlarını, yarın biz mantı partisi verelim. Ha? Seversin sen partileri. Evet öyle yapalım. Sen yarın kız erkek ne kadar arkadaşın varsa hepsini çağır. Yarın bu evde büyük mantı partisi verelim.
Nereden çıktı şimdi bu ya? Biliyorsun abla bak bende arkadaş çok. Yorulursun.
Yok yok oğlum, ben yorulmam. <clears throat> Sen merak etme. Çiçek yardım eder bana zaten.
Fena fikir sayılmaz aslında. Yani konsept tutar. <laughs> Sen de bu kadar ısrarcısın madem. Bak çağırıyorum.
Çağır.
İyi tamam. Hadi sen de çok şey yapma. Dikkat et.